Elçioğlu ikinci muhteşem fuar organizasyonunda gerçek deri, gergedan derisi, bufalo, deniz anası, keçi boynuzu, çok yakında kaplumbağa köselesi, Legan. Kemerlerin efendisi Legan deri ve CEO'ların kralı Selami Karakaş yanımızda.
Abi hoş geldin.
Hocam sektörün kalitesini yakaladınız. Bu kaliteyi nasıl yakaladınız? Bir, ikinci sorumuz, ikinci kez fuara katılıyorsunuz. İlk fuarda da vardınız. Elçioğlu birinci ve ikinci fuarı bir değerlendirebilir miyiz?
Abi ilk sorunuza cevap vereyim, kolay olmuyor. Kaliteyi yakalamak kolay olmuyor.
Değil mi? Kalite.
Yani yıllarımızı verdik, görüyorsun saç kalmadı.
Var maşallah var olsun.
Aynen abi.
Ama her zaman.
Abi ilk fuarla kıyasladığımız zaman daha başarılı. Arkadaşımız dersine çalışmış maşallah subhanallah.
Değil mi? Çok iyi.
Aynen. İdris Bey'i tebrik ediyorum. Allah başarılarını devam edelim.
Bizden de size Allah razı olsun. İşler iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Allah şükür.
Elhamdülillah hiçbir sıkıntı yok. Şükürler olsun. Abi şimdi biz, sen biliyorsun bizi.
Sadece kemer cüzdan değil. Çeşitleri de bir sayabilir miyiz?
Hayır abi, yani biz işte abi Saraciye grubunun tamamı A'dan Z'ye kemer, cüzdan, seyahat çantaları, valizler, bellikler, freebekler, yani bütün grubu söyleyebilirim abi.
A'dan.
Hepsi var.
Legan Türkiye'nin markası, sizin markanız. Elçioğlu fuarında renk atan marka Legan. Takipte kalın. Elçioğlu'nda kalın.